Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi cephe kazıma tamiratlarını şu anda yapılıyor yavaş yavaş. Cephemiz komple sarmaşık. Gördüğünüz gibi sarmaşıklardan bir taraf gözükmüyor. Komple sarmaşık şu an. Tamirler olacak. Sabahtan beri sarmaşıklarla kazımayla uğraşıyoruz. Cephe komple sarmaşık olmuş. Gördüğünüz gibi camlar komple sarmış sarmaşıklar şu an. Çatıya kadar sarmaşık. Gördüğünüz gibi duvarlarımız kabarmış. Ustamız savaş yapıyor bu sarmaşıklarla. Gördüğünüz gibi daha halen cephede komple sarmaşıklar yapılıyor. Bittiği zaman cephenin ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. İnşallah Allah'ın izniyle cephemizi bitireceğiz yavaş yavaş. Milli Sarayların cephesi şu an burası. Gördüğünüz gibi Milli Saraylar. Ondan sonraki işlemimiz astarlayıp tamir olup ondan tekrar bir astar. Ondan sonraki son aşama boyalar.